Mustafa Sabri Efendi merhumda okumuştum. Eserlerinden birisinde, hangisinde hatırlayamıyorum. Diyordu ki insanın yaptığı en faziletli, en sevaplı ibadet canı istemiyorken zorla kalkıp yaptığı ibadettir. Yani namaza kalkacaksın. İşte yatsı namazı biraz geç kaldı. Uyku da bastırdı. Güzel de bir film var televizyonda veya işte bir dost meclisinde sohbet çok güzel. Ya işte yatsı namazı gidiyor. Nasıl yapalım, ne edelim? Veya sabah namazı. Uyku o kadar tatlı. Kış mevsimindeyiz. Yatak sıcak, ev sıcak. İşte tam o esnada kalktın ve yaptıysan yakaladın demektir. Cenab-ı Hak nezdindeki en eftal ibadet budur diyor Mustafa Sabri Efendi merhum. Buradan çıkaracağımız bir ders var. Ne yaparsak nefsin burnunu sürterek yaparız, o arayış içinde olmak lazım.